Kanka çekemem oradan.
Sanırım girmek istiyor.
Kanka kafayı yiyeceğim. Git. Bir daha konuş, gelmeyeceğim ben bir daha buraya. Küstüm ona.
Böyle benim aşırı sinirimi bozuyor. Kanka evet tabii ki. Ya mesela kendi evimden çıkıyorum. Buraya gelirken bir şey geçişi oluyor. Video tutulması.
Tuba Bozkurt bana başladı.
Şey.
Mal mısın Tuba?
Yapalım. Aa, ben her Ramazan 3 kere regle oluyorum.
Tuba bana sürekli regle olunca yazıyor, tamam mı? Kanka bana şey gibi geliyor. Bir ayda 5 kere falan regle oluyormuş gibi geliyor. Kanka bana
İhtiyacım var o zaman.
Herhangi bir saat atıyorum gece 1, gece 2 falan yazık kanka regle oldum ya.
Alakasız anlıyor musun? Durup dururken regle oluyorum ve Elif kanka regle oldum yazıyor. Elif Türk kanka eyvah. İlgi istiyorum Elif'ten.
Aa, şeyler geldi mi acaba buraya?
Aa, kanka saç boyası. Kanka saç boyası. Saçımı boyayalım mı? Kanka saçımı.
Alalım.
Çok mu sarı?
Kanka çok güzel.
Çok güzel, ben bunu istiyorum.
Salak ya. Aptal. Kanka bak sana şey göstereceğim. Ben her yıl kendime bir tane pano alıyorum. Ve buraya böyle anı şeyleri yapıyorum. Bu ben kanka. Benim eskiden saçım maviydi. Ve Garfield'ı şortla McBeer'e gidiyordum.
Sen mi çizdin?
Hayır tabii ki.
Merhaba.
Ne bağırıyorsun ki?
Ne bağırıyorsun?
Kanka bir de şey sen oturuşuyorum. Ben buraya oturunca bir şey olacağım.
Komik değilsin geber orospu.
Bana mı diyorsun lan?
Ne gözüküyor?
Kanka yapmasana ya. Benim de tacım görüyorsun.
Örümcek mi? Sokakta benim örümcek fobim var bu arada.
Sokakta buldun her hayvanı eve mi sokuyor?
Şey gözlük takıp nereye bakacağım belli olmamıştır arkadaşım.
Kanka Böyle dur.
Canım sağ olsun.
Kanka böyle durdu. Görünmüştür kanka. O zaman sen ikiz
Babamın ikizi kız bu arada. Halam var.
Sen ikiz çıkarabilirsin.
Evet, genetiklerimizde var, çıkarabilirsin.
Kanka bir susun ya, öyle bir şey yok. Ablamın eniştem de ikiz kanka.
Ben mesela çok isterim.
Babam da ikiz. Ablam çıkarmadı iki tane.
O zaman kanka, o zaman sen ikiz doğuracaksın kesin.
Elif git manifestleri başka birine yap. Tamam mı? Bugün benim zaten ağlayacağım.
Kanka olsun işte, biri bana verirsin.
<laughs> Aynen amına koyayım, sen çocuk doğurma diye ben sana ikiz doğuracağım.
Bilmiyorum ki, sen silecek misin kanka?
Kanka sen sileceksen sileceğim.
Bundan yapacağız. Çok heyecanlı.
Kanka senin kameranda bir siklik mi var yani? <laughs> Arkadaşlar.
Açıyoruz.
Ben açayım ben ya.
Açamıyoruz.
Kanka çok tatlı. Çok. Kocam koktu yine.
Narkotik. Kanka bunun
Ön... <laughs> Tersi düzü nerede acım?
Kanka bilmem.
Yok, yapıştır.
bende bir terslik var gibi ama.
Buz gibi.
Kanka içinden
Bu ne? Ne gülüyor bana? Niye gülüyor?
Kanka sana çok seni hiç sırıtmadı biliyor musun? Ben...
Kanka yapıştırdım çünkü yüzüme.
Kanka benimki biraz büyük mü?
Büyük. Kanka ağzını açmadan nasıl gidebiliyorsun tepki vermeden?
<laughs>
20 dakika diyor.
Gel. Dur somurtalım tamam mı? Ağzıma.
Ama
Somurtalım anladım ben.
kanka ben de somurtalım anladım.
Kanka öyle dedim.
Ben de somurtuyorum.
Niye sırıttınız acaba? <laughs> Ben niye doğuştan <laughs> böyleymişim gibi? Acaba ben tavşan mı olacaktım? Ne oldu? Sonradan mı insana evrildim?
Kanka gerçekten sana o kadar
Hiç çakmadı kanka.
Kan gerçekten bu arada. Neden öyle oldu?
Rabbit'im ben. <laughs>
akıyor değil mi? Kanka bak sen bir şuradaki aynısınız şu anda. Kanka gülünce kaymıyor mu? Bunu kaymıyor kanka, o kadar oturduk.
Yapıştırdım onu oraya. <laughs>
05'e çekiyorum. Kanka tövbeler olsun. Bu nasıl bir
Ben böyle hayal etmedim. Çok kötü oldum. Emoç. İyi misin?
Sende bir değişiklik var kanka.
Benim inşallah bunu
Sende ters giden bir şeyler var.
Ben bunu ters mi yaptım acaba?
Ne alaka kanka? Sıvı her yerinde.
Dişlerini göster.
Kanka.
Emoç.
Yani.
İyi misin?
Soğuk oynadı kötü.
Kanka. Babam yapar öyle şeyler. Şey gibisiniz ama. Birbirini gösteren Spiderman gibisiniz.
Kanka biz mal mıyız?
Şey Tuba şöyle yapıyor.
Geliyor bakayım kız nerede?
Gel.
Ne yapıyorsunuz ya? Manyaklar. Maskeler de yırtılacak.
Manyak ya.
Tuba. Puse. Bu kimin kulaklığı?
Bokun içine girmiş.
Valla biraz bokun içine girmiş.
Bir şey olmaz, alışkın.
Sen evet.
Güzel ha, korkular.
Kanka bir işe yaradığını düşünüyor musunuz?
Kanka hayır.
Kanka evet bu arada. Yarıyor, evet.
Gerçekten mi?
Ben yüzüme dokunmadım.
Ben sadece anlık.
Kanka kuruyunca çok yumuşak oluyor cildi. Çok temiz gözüküyor.
Kanka.